Osman Bey, Türk milletinin ve Oğuz Türklerinin tarihinde eşsiz bir şahsiyet olarak tanınır. O, yalnız bir bey değil, aynı zamanda beylerin beyi, yalnız bir savaşçı değil, aynı zamanda yenilmez bir komutandı. Osman Bey'in adı, küçük bir beyliği büyük bir imparatorluğa dönüştürme kararlılığı ve liderlik yeteneğiyle tarihe altın harflerle yazılmıştır. Osman Bey, bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te dünyaya geldi ve Kayı boyunun liderliğini genç yaşta üstlendi. O, sadece cesur bir savaşçı değil, aynı zamanda adaletli ve ileri görüşlü bir liderdi. Onun önderliğinde Osmanlı Beyliği, bin iki yüz doksan dokuz yılında bağımsızlığını ilan etti ve Türk dünyasına yeni ufuklar açtı. Osman Bey'in stratejik zekası, Bizans topraklarına yönelttiği gaza siyasetiyle kendini gösterdi. O yalnızca toprak fethetmekle kalmadı, aynı zamanda kazandığı toprakları sürekli geliştirerek gelecek nesillere güçlü bir devlet mirası bıraktı. Osman Bey'in savaş meydanındaki üstünlüğü, onun çevik taktikleri ve kararlı ruhunda gizlidir. Türk milletine açtığı büyük kapılar. Osman Bey'in faaliyetleri yalnızca Osmanlı Devleti'nin kurulmasıyla sınırlı değildir. O, Oğuz Türklerinin kadim geleneklerini yaşatarak Türk milletinin güçlenmesine zemin hazırladı. Oğuz törelerine uygun olarak toprakları silah arkadaşlarına paylaştırması ve adaletli bir yönetim sistemi kurması, onu Türk dünyasında örnek bir lider yaptı. Osman Bey'in mirası sadece fethettiği topraklarla değil, kurduğu yönetim sistemi ve Türk dünyasına kazandırdığı güçlü devlet modeliyle ölçülür. O, yalnızca kendi döneminin değil, tüm Türk tarihinin en büyük liderlerinden biri olarak tarihte sonsuza dek yaşayacaktır.